Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Ben aslında bir reel çekiyordum. Aklıma dedi ki bunu neden YouTube videosunu çekmeyeyim. Bugün ilk defa Kanada'da bir markete geldim ama marketler biraz büyük. Yani bu marketi çekmem için böyle 3 saat falan lazım. Hakikaten merak ettim. Bir bakalım istedim. Hadi sizinle de bir dolaşalım o zaman. Öncelikle en merak edilenlerden sütler kısmı. Sütler kısmı iki reyona ayrılmış burada. Ben reel çektiğimden artık bu işin gurmesiyim. Burası doğallar ama hiçbir fiyat farkı yok yani. Check ettim. Burası da doğal olmayanlar <laughs> mı diyeceğiz, ne diyeceğiz bilmiyorum. Şöyle bir baktım sütlere. Mesela bunu içebilirim. Laktozsuz süt. Fiyatı 5 dolar. Biraz daha büyüyünce 7'ye çıkıyor. Burada normalde sütler zaten bu şekilde alıyorlar. Çünkü büyük bunlar. 4 kiloluk falan oluyor. 10 dolar. Mesela şu sütün fiyatı 6'ymış ama içinde kaç litre var göremedim. 4 litre. Mesela bu uygun. Burada yumurtalar var. İşte 8'li olan var. Galiba bunlar da organik de bir şey. Mesela bu uygun. 4, 3,79. Su konusu biraz hassas bende. 8 dolarmış su. Bu marka su harika. Ama pahalı. Yani 8 dolara. Gerçi bunun hepsi mi 8 dolar kız? Pahalı değilmiş. Ablam niye bana bu sudan almadı? 24'lü su 8. 8, 24'ü 8'e bölsenize be. Bölemedim. Bir tanesi ne kadar ödüyor? Ya suyun sıkıntısı ne biliyor musunuz? Suları şeyden içiyorlar. Musluktan içiyorlar. O da önce bir zorlandım, sonra alıştım. Ama yani o su kadar lezzetli değil yani normal. Zaten normalde de ben suyu dışarıdan alırdım. O yüzden bir tadımı kaçırmadı değil. Neyse hadi devam edelim. Sizin bitkisel sütler, onları da bir gösterelim. Zaten bizim ülkede de pahalı ya, burada da pahalı. 5, 5,5 dolar mesela. Çevirin bunu. Ben şu an hızlı çeviremedim işte. Badem sütü var ama kocaman bu. Bunun fiyatı ne oluyor? Bunun fiyatını anlamadım yani. 2, 4 dolar mı? Yoksa 2, 8 mi? Bu bölüleri anlayamıyorum böyle. İşte bunlar belli. 5, 5 dolar. 4,5 ben yuvarlıyorum her zamanki gibi. Portakal suları. Çok fazla tüketiliyor burada portakal suyu, nar suyu, orange demişim. Neydi bunun adı? Grapefruit. Yani hayatımda hiç tüketmediğim bir şey mesela. Bunun Türkçesi ne? Cranberry mi? Nasıl Türkçesi ne bunun? Mesela 5 dolar. Çok fazla portakal suyu tüketiliyor. Bunlar çok fazla gidiyor. Size dehşet içinde kaldım bir reyon. Bu reyon boydan boya yoğurt arkadaşlar. Başlıyoruz yoğurt, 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 yoğurt. İnanılmaz, bu markayı helal marka sanmıştım. Beni kandırdılar. Markanın şeyiymiş. Markanın ismi helalmiş. Hani helal olduğu için değil yani. İnsan gerçekten şoka soktu beni. Onu da ablam söyledi. Aa dedim, helal yoğurt mu var falan dedim. O ara anlattı. Laktozsuz yoğurt var ve bak bundan sonrası inanılmaz eğlenceli. Şu markayı ülkeye galiba bizim ülkemize de giriş yaptı bu marka.
İnanılmaz. Mesela vanilyalı yoğurt, işte kirazlı, çilekli ya da karışık. Activia'ları geçiyorum bizde de var diye. Onlar da var burada. İnanılmaz ya. Blueberry'li yoğurt, blueberry'li yaban mersinli yoğurt. Buradaki tek sıkıntı, tek kişi misiniz? Aç kaldınız aşkım ya da aldığınız her şey bozulacak. Kendim şuradan bir yoğurt alayım dedim. Ya bir tane yoğurt istiyorum, yok. Yani her şey dörtlü ya da böyle farklı kocaman kocaman satılıyor. Devam ediyoruz. Hızımı alamadım. Mesela şu yoğurdu merak ettim. Şunları falan bir alasım yok. Kimse bana ortak olmadı. Şu olayı da anlamadım. Onu soracağım. Yani 7,5'un yarısı mı bu yoksa iki katı mı? Onu çok anlamadım. Burada yine kocaman yoğurtlar hepsi. Mesela burada Hindistan cevizli yoğurt var. Yine kirazlı, mangolu yoğurt. Ne bu? Tarçınlı mı? Ne yazıyor? Apple pie'lı, tarçınlı, güzel. Bu da ahududulu yoğurt. Böyle bir tarafta da şey geçiyorsunuz, peynirleri. Buraya ben de bakmadım. Cheddar mesela 6 dolar. Kafanıza göre böyle çevirirsiniz. Şu an matematik sıfır olduğu için bu kadar yardımcı <laughs> olabiliyorum size. Burası peynir reyonu. Çok ilgimi çekmedi. Size etleri göstereyim. Onlara belki biraz ilgi çekici oluyor. Şimdi burası vegan kısmı. Vegan kısmında nelerimiz var? Hemen bakıyoruz. Hamburgerlerimiz var 10 dolara. Ama daha uyguna da var galiba. Mesela 6.29'a da var. Hamburgerlerimiz var. Burada sosisimiz var. Soyadan yapılmıştır büyük ihtimal. Bu da 9 dolar. Bunlar da pahalı. Yani vegan ürün her yerde pahalı. Bunu anlıyoruz. Şimdi burada etlerimiz, sosislerimiz falan filan var ama bunlar helal değil. Hani böyle helale çok dikkat ediyorum ben Elif'ciğim derseniz bunları yiyemiyorsunuz kuzum. Ama ne yapabiliyorsunuz? Sosis mi bunlar? 7 dolar. Hiç de sevmem sosis. Mesela böyle bir şeyler var. 12 dolar. Ha, şuradan anlarız. Etten de çok anlamam. Mesela bu arkadaşın fiyatı 5.19. Neyse ki tek satılıyorlar. Genelde 5-6 tane satıyorlar ya. Mesela 21 dolar ama bu bayağı büyük bir şey. Şimdi bunları bak burada da hazır normal kasap da var. Bunları yiyemiyorsunuz eğer helal kesime dikkat ediyorsanız. Önce size yiyemediklerinizi gösteriyorum. Peki ne yiyebiliyorsunuz? Bakın burada helal diye bir kategori var. Şurada açık kesilmiş. Buradaki her şeyi yiyebiliyorsunuz. Tavuk da var burada. Tavuk kıyması da var. Normal kıyma da var. Sosis falan. Yani olabildiğince bir şeyler var yani. Hani her şey var mı? Tabii ki yok. Ama bu kadar. Ve çok hızlı bitiyor buraya, onu biliyorum. Böyle. Eğer burası bitti, ne yapacağız Elif? Koşer diye mi okunuyor bilmiyorum. Koşer kısmı var. Burası Yahudilerin kısmı. Yahudiler böyle domuz şeyleriyle falan aynı yerde taşınan ürünleri bile kabul etmiyorlar. Yani çok dikkatliler. Helal kesim mi değil. Ama en azından bir tık daha iyidir. Yani fiyatlarda tavuklarda 5 ile 8 arası. Büyük etler 21'lere kadar çıkıyor. Yani etler. Ama çok etçil miyim? Yok, değilim. <laughs> O yüzden çok aşırı dikkat etmedim. Hani ilgimi bile çekmedi. Ama akşama bir protein alsam iyi olur. Şimdi bakalım cipslerimize. Hayatta herhalde en sevdiğim cips budur. Fiyatları nerede yazıyor bunları?
Altta. 5.79 ama kocaman herhalde onlar. Şimdi bunlar yine çok büyük. Herhalde küçükleri de vardır. Dörtler, şeyler, nacholara geçtik. Bunlar tatsız tuzsuz olanlar. Allah Allah. Ruffles varmış burada. 5. Bunlar pahalı biraz. Bana birazcık pahalı geldi. Bazı şeyler bana biraz pahalı geliyor. <laughs> Sanırsanız en küçüğü de böyle yani. En küçüğü bu. Büyük boy. Bunlar zaten devasa boy. Yani ki burası normalde toptan satılan bir yer değil. Bak bir yere gittik geçen gün, dedim ki ben burada video çekemem. Çünkü çok büyük dedim, hani çok aşırı büyük her şey. Burası yine böyle biraz daha küçük şeyler var ama yine de çok büyük. Tek kişi hayat çok zor. Bakın size ekmek reyonunu göstereceğim. Mesela kruvasan. Aile boyu kruvasan. 5 dolar. Böyle cipsler pahalı arkadaşım. Şu an bunu fark ettim. Bu da 4 dolar. Çok güzel şeyler var. Şimdi size onları göstereceğim. Club size zaten bunlar. 5 dolar. Şimdi burada ekmekler var. Burada artizan ekmekler var. Yani el yapımı ekmekler var. En güzellerinin bu olduğunu söyledi ablacığım. Bence de öyle. Ya Fransız ekmekleri güzel oluyor zaten. Bagel'lar var. Böyle açmayla ekmek arası karışık bir şey bu. Bunların fiyatı birazcık pahalı bu arada. 3.49 şeyler falan. Şimdi size asıl reyona götüreyim. Şimdi buradan buraya ekmek aslında. Bunlar da ekmek. English muffin diye bir şey varmış. Ben hayatımda hiç yemedim. Şöyle bir şey. Hiç yemedim yani. O yüzden bir bilgim yok. Böyle bunlar 2.40'lar falan. Ekmek genel olarak pahalı. Burada tatlı ekmekler var. Üzümlü falan oluyormuş. Çok güzel dedi ablam. Bunlardan da hiç yemedim. Yersem bir gün deneyimleriz beraber. Böyle bagel'lar var. Dediğim gibi açmayla şey karışım bunlar. Kepekli ekmekler var. Fiyatları yine pahalı bunların. Yani o yüzden bunları al mesela şu en ucuzu şurada. En ucuz ekmek bu. Ben bu ekmekten daha önce yedim. Berbat bir ekmek. Yani çok yumuşak ve çok şekerli. Tadı çok kötü. Neyse, ekmek reyonu biraz tadımızı kaçırıyor. Düzgün ekmek bulmak zor ama ben ekmek yemediğim için artık çok şanslıyım. Şimdi size en güzel reyon. Çıldırdım. Çıldırdım yani bu reyonu gezerken. Yani ben böyle şeylere bayılıyorum. Çok güzel. 5,5 dolarlar bunlar. Çok güzel. Harika. Derken şunlara bakın. Şeyler, kurabiyeler. Çok güzeller. Bakar mısınız? 4 dolar. Şeyler böyle tartlar. Hani her şey bu kadar güzel olmamalıydı burada. Moralim çok bozuldu. 6 dolar olanlar. Bunlar 5'e inmiş. Şarjım bitti. Yani yılların YouTuber'ından böyle bir açıklama talihsiz. Kusura bakmayın. Bir ara 5 saat dolanacağım oralarda. Powerbank'imle. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Onda sürpriz olacak. Bakalım nasıl, nereye gideceğiz.
Güzel bir ağaç buldum. Bulunca çekeyim dedim. Şöyle kocaman. Fuar alanlarının olduğu bir yerdeymişiz. Size kombinimi gösterebileceğim bir alan buldum dostum. Olmadı. Pantolon var. Üstünde yelek var, üzerinde mont var. İyiyiz bugün. Çok güzel. Noel Baba da var. Yılbaşı şeylerini seviyorum ama biraz önce çok değişik bir şey öğrendim. Size de söyleyeyim. Ben yılbaşını kutluyorum biliyorsunuz. Çünkü büyük bütün bir seneyi bitirip bir de bunu bitirebilmiş olmanın kutlanması gerektiğini düşünüyorum. Ama bizim Türkiye'de öyle kutlanmıyor. Yani yılbaşı ağacıdır, Noel Baba'dır falan filan, bunlar Christmas'taki olaymış. Yani bu Hristiyanların kutladığıymış. Bir de yeni yıl kutlaması varmış. Biz <laughs> kendi ülkemizde hem Christmas'taki ağacı alıp yeni yıla entegre etmişiz. Bunu öğrendim ve tadım çok kaçtı. Çünkü ben ağaç seviyorum yani. Benim bir de yapay ağaç, hiçbir şeye zarar vermiyor falan. Neyse, böyle bir bilgi öğrendim. Yani burada kutlayamayacağım herhalde bu sene. Çünkü direkt Hristiyan bayramı olarak geçiyor. Tadım kaçtı. Evet, biraz size buraları tanıtayım. Sadece Christmas yokmuş ya. Bakalım burada takılar var, tablolar falan. Burası bir fuar gibi düşünebiliriz. Epoksiler bunlar. Epoksi yapıyorlar. Burada neler varmış böyle? Ne bu ki şey hayvanlar için mi? Bu nasıl bir tatlılık? Çok tatlı. Valla fuarda en çok talep görünen şeylere bakıyorum. Size söylüyorum hemen. Mumlar, epoksiler, korkunç güzel bir köfte gibi şey kokuyor. Onlar çok talep görüyor. Tırnak sticker'ı gördüm. Bir çektim fotoğrafını, ne olduğuna bakacağım, anlamadım. Değişik bir şey. O çok dikkat çekiyor. Yemek ürünlerinin hepsi dikkat çekiyor. Ya bir tane yapsa da görsek ya. Yapmaz değil mi? Ve bum diye geliyormuş. Ben şey sandım bunu. Bu da bayılacağınız kazaklar. Bu da çok güzelmiş de 30 dolarmış. İki tanesi 50 dolarmış. Şimdi arka taraftan çıktık. Orası karışık bir fuardı. Bence eğlenceli. Şimdi daha farklı bir yere geldik. Şöyle tiny house'lar falan var. Tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Bakacağız. Çocuklar için oyun eviymiş. Ben de bu kadar küçük ev nasıl olacak? Yani varsa bahçeniz, çocuklar için oyun evi yapabilirsiniz. Ben hiç böyle bir şey görmedim daha önce. Ben nasıl bir yere geldim bilmiyorum. Gerçekten saunanın reklamı var burada. Gerçekten insanlar çok garip bir hayat yaşadığını düşünüyorum. Ben bir tanesini görünce şaşırmıştım ama bunların hepsi saunaymış. 3 kişilik sauna. Tabi hava eksi 30 derece olunca insan saunalara özeniyor olabilir. Evet, arka bahçeniz varsa böyle golf yaptırabilirsiniz, golf yeri. Ben hayatımda hiç golf oynamadığım için bilmiyorum. Oynayacaklar sandım burada. Oynamadılar. Ben Değişik hayatlar arkadaşlar. Değişik hayatlar. Hani bir noktada diyorsunuz ki nereye kadar aşılabilir? Şimdi size bir şey göstereceğim. Adamlar iskele satıyor ya. İskele satıyor. İskele satıyor, şaka gibi. Bakın şöyle iskelemiz var. Dilerseniz hatta şöyle alayım. Bundan var. Yani ne istiyorsanız ondan var. Yani yemek yemediğim için enerjim mi düştü yoksa benim moralim mi bozuldu? Arada gidip geliyorum. Neyse bir evimiz gölün kenarında falan değil. Of, iskeleye bak. Bekle şimdi. Ya bir iskeleye özenebilir misin? Özendim ya. Benim de böyle iskelem olsun istedim. Doğa dostu galiba, bak bitki çıkıyor. Çıkıyor çünkü. Bunu anlatmaya çalışıyor bence. Doğa dostu bir şey bu. Kimse anlayamadı bunu. Şimdi anlatacak bize. Yani koca fuarda buna
Basically, it's a toilet. So no water, no plumbing, no septic. You're just gonna open the toilet up, take a liner like this, put it inside the toilet, close your lid, do your business, and that's good for liquids, solids, toilet paper, anything burnable except plastic. Close it, flush it, drops to the bottom, closes. Voila.
Hadi.
Show you. So it drops down there, and then after about 45 minutes, it burns into ash.
Ufacık şu toza dönüyor yanarak.
Yani o poşeti her zaman koyuyorsun. Tuvaletini yapmadan önce yerleştiriyorsun.
Ha, aynen.
Her seferinde sifona bastığında direkt altına düşüyor.
Hani komple su ihtiyacınız da bitiyor. Yani maliyetli mi bilemem ama bu arada o çıkan yanıyor yani dışkınız yanıyor 15-20 dakikada. Ben 15-20 saat sandım, onu yanlış anlamışım. Sonra onu gübre olarak kullanabiliyorsunuz. Buradan konuşayım dedim. Demin bir şey baktık. Ateş çukuru. Jonathan diye bir çocuk tanıttı. Yani olsaydı param al derdim ya. Al şunu al. Al derdim. Neyse şimdi de böyle garip bir yerdeyiz. Ah, tuvalet mi? Biz tuvaletten çıkamadık zaten bir. Oo, yok artık. Böyle bir şeye baktık bu arada demin. Size gösteremedim, orada muhabbet ediyorlardı. Göle koyuyorlarmış bunu ve şok olacaksınız. Bu arkadaşın fiyatı 47 bin, yani 48 bin lira ve haftalık 100 dolar ödemeyle alabiliyorsunuz. Ben de dedim ki tamam dedim dostum uygun ama göle de kira vereceğiz sonuçta falan dedim. Böyle bir şey yokmuş. Wow. Wow. Garip bir yer ya. İşte böyle bir yer, bir şey var, böyle bir şey var. Hadi bak fiyatlarına bakalım sizle beraber. 67 bin dolar. Haftalık 140 dolara bunu alabiliyorsun. Neyi alabiliyorsun? Bunu.
Bu arkadaşı. Güzel. Bu arkadaş da var ve daha küçük. Ve böyle içi de şöyle. Şöyle bir arkadaş. Hemen bakalım bunun fiyatına. Bunun da fiyatı 50 bin, yani 51, 50 bin dolar değil mi? 109 lira veriyorsunuz haftada, yani dolar haftada veriyorsunuz. Burada bunu da verirsiniz yani. Acil bir iş bulmam lazım ya. Of. Bak yine dertlendim, bir şeyler almak istedim şu an. Ama alamıyorum. Ya bir teknem olmasın mı? Ben de gölümde eksi 30 derecede tekneyle gitmeyeyim mi? Bunun yazı var ya. Evet, üstümü çıkarttılar. Resmen zorla üstümü çıkarttılar. Bana bakınca işleri fenalaşıyormuş. Oysa ki benim daha kemiklerim daha yeni ısınmıştı. Ya bu gerçekten alışması en zor şey soğuk. 9 derece diyorlar havaya ama bana kalırsa hava eksi 9 derece. Yani çok garip bir sirkülasyon var. Havada kar kokusu var. Ve daha sıcak yani hava. Yani soğuk demediler havaya. Neyse böyle bir durum. Böyle geziyoruz ama herhalde bir bitti gezintimiz. Buraya girmenin bir bedeli varmış tabii. 105, ay 105 demişim kız. 15 dolar kişi başı. Hani girdik. Böyle bir yerde bir yer açıp birazcık para kazanmam lazım. Kafaya koydum yani. Bu ne? Herkes bir şeyler alıyor. Tam böyle paralı insan yeri. Benim bu ticari zekamı <laughs> bir noktada heba almaması lazım. Böyle kendime şeyler aldım. Doğal, abidik gubidik şeylerden aldım. Şunun tadı güzel ama. Bunu beğendim. Evde gösteririm. 5 tanesini 20 dolar aldım. Ben doğru anlamışım bu arada da neyse yani. Söylemişti adam. Kendime güvenemedim. Tek tek tadına bakacağım. Yan tarafta jacuzziler var. Oraya gidecektim. Dediler ki bizim bir planımız var. Öyle gidemezsin istediğin gibi. Önce öne gidecekmişim, sonra sağa. Ya bak şimdi bak sinirim çok bozuldu. Kesinlikle böyle bir masayı hak ediyorum ben. Zaten yemek yemiyorum. Boş verin. Hayatı biraz pozitif bakmak lazım. Şükürler olsun ayağımız var. Yürüyebiliyoruz. <laughs> Değişik bir fuar yani. Hiç daha önce Türkiye'de de varsa ben gitmedim. Şimdi yalan olmasın, görmediğim için bana değişik geldi. İnanılmaz. Haftalık 45. Değer ya. Buna haftalık 45 değer. Allah güzel. Keyifli yani. Güzel bu. Sims'teki jacuzzi arkadaşlar. Pahalı olan jacuzzi. İnanılmaz güzel. Yani bir hayal varsa bende budur hayalim. İşte tekneye falan mesela çok büyük hayallerim, hani bunu alayım falan yoktur ama bir jacuzzi her zaman Sims'ten dolayı hayalim. 32 dolar. Haftalık 30. Şimdi burada haftalık çalışıyorsun. Burada günlük çalışıyorsun arkadaşlar. O yüzden günlük çalıştığınız için de haftalık şeyi yazıyorlar. Yani bizde aylık yazarlar ya, burada öyle bir sistem yok işte. En kötü şundan alalım yani. Yine 30 dolar haftalık.
Bu da en yükseği. Haftalık 87. Boyumu aşıyor yalnız bu. Şöyle göstereceğim size. Bu nasıl bir şey ya? Burada da yüzüyorsunuz galiba. Yani bunu kaldıracak bir arka bahçeniz varsa. <laughs>
Cottage country there, a species that enjoys the more forested area, but only in the summertime, because in the winter, broadwing hawk are leaving Ontario, just like a lot of people might think about sometimes.
Balıma benzemiyor mu ya sanki? Değil mi? Balıma benziyor sanki. O böyle korkmuşluk var. Evet, çıktık. Ay. Bır bır bır. Bır bır bır. Çıkıyor mu? <laughs> Duman çıkıyor ama çıkmıyor galiba. Şimdi bu kadar insan buraya gelmiş. Hani birkaç kapı var diyorlar ya. Farklı farklı şeyler de varmış. Değişik bir yer. Ve ayaklarım çok ağrıdı. Sabah ben biraz egzersiz yaptım. Sabah köründe kalkıyorum. Jetlag olmuşum biraz. Saat 4.30-5 benim gözler uyanıyor. Çünkü Türkiye saatiyle böyle 1.30 falan oluyor. Hani artık uyan <laughs> hani. Hava da burada 7'yi 10 geçe falan aydınlanıyor. Ben de odada spor yapıyorum biraz. Bugün 15 dakika yaptım sadece ama ayaklarım bir ağrıyor. Çok mu yürüdük? Yasal olmayan bazı kokular <laughs> aldım. Şimdi eve gidiyoruz herhalde. Biraz dinleneyim evde. Çok yoruldum. Balım komun yanına geldim. Aşağı evimize indik. Sen hiç bu kanalda evi göstermedim. Kaldığım evi göstermedim. Başka videoda göstereceğim diye. Öyle stüdyo daire gibi düşündüm ama bence çok tatlı bir yer. Bilmiyorum, ben öyle düşündüm. Şimdi size balıma bugün aldığım şeyi göstereceğim. Daha doğrusu bugün Kenan abi bunu balıma hediye etti. Bu şeymiş. Isınmaya başladım. Bir türlü açamadım galiba. Neyse. Burada kediler için alıyorlarmış bunu. Normalde bu ayak ısıtıcısı. Yani masanın altına koyuyorsunuz böyle. Çalışırken mesela şöyle ayaklarınızı ısıtıyorsunuz. Bunu burada kediler için alıyorlarmış. Kedin üşümesin diye böyle bana hediye etti. Ben jet lag durumunu aşamadım arkadaşlar. Şu an saat 8. Türkiye'de de saat 4. Gece 4. Yani benim tam olarak uyku vaktim. Gözlerimin uyku akıyor mu? <laughs> Çok uykum var. İnanılmaz uykum var. Dedim ki çok uykum var. Ben aşağı iniyorum arkadaşlar. <laughs> Ama aşağıda da bir yerde bir sorun vardı. Onu hallettiler şimdi. Sıcak olmuyordu. Şu an hamam gibi inşallah. Ben çok sıcak çok severim. Neyse, edit yapıyordum. Bu videonun editini yapıyordum. Tak diye uyumuşum. Dedim ki uyuyamazsın, yukarıdaydım. Balım aşağıda, koştur koştur aşağı indim. Hani uyuyakalmayayım, yalnız kalmasın diye. Öyle işte. Benim videom bu kadardı. Düzen oturtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hem saat düzeni çok zorluyor beni, hem de tabii buradaki düzenler de o şekilde. Oturttuktan sonra çok daha güzel, daha, daha seri videolar gelir ama ben yine sizi videosuz bırakmadığımı düşünüyorum. Hem YouTube'da hem Instagram'a da bakabilirsiniz. Instagram'da da aktif olmaya çalışıyorum. Bir çaba içerisindeyim. Bir de şuradaki yaram sizce iltihap mı kapıyor yoksa iyileşiyor mu? Ben burada tiramisu miydi? Ondan sürdüm.
Yani bak diğerleri öyle değil. Ama diğerleri o kadar derin değildi. Bu çok derindi. Kafam karıştı böyle. Neyse. Benim video bu kadar demeden önce size gittiğimiz o fuardan aldığım şeyleri göstereceğim. Ben aslında bir tane almak istemiştim ama bir tane satmıyorlarmış. Aşırı aşırı ama aşırı derecede doğal şeyler. Bu kadar doğalını yani ben bile şey yaptım yani. Şimdi bunun tadına baktım. Bunun tadı çok güzel. Bu birçok şeyin tadı güzel. Ben ara atıştırmalık yapmak zorunda kalıyorum. Çok az yediğim için hızlı acıkıyorum arkadaşlar. Acıktığımı da anlamıyorum. Neyse ki Allah şükür artık anlamaya başladım. Anlamayınca da birden çok böyle başım başım ağrıyor. O kadar kötü oluyor. O yüzden ara ara atıştırıyorum ben. Tamam, bunlardan iki tane iki tane atıyorum ağzıma. İki tane bundan aldım. 5 tane almam lazımdı. Son bir tane kalınca dedim ki bildiğimi alayım. Bu çilekliyi biraz önce yedim. Hayatımda bu kadar doğal bir aroma görmedim. İçinde hiçbir şey yok bu arada. Hani özenecek bir tarafı yok, onu söyleyeyim. Çünkü dümdüz yulaf. Bildiğiniz yulaf yani. Ve çilek ama hani aroması çok hoş. Full doğal. Bunun tadına bakamadım daha. Mixmiş bu. Bunun da tadına baktım. Yani bunu yani öylesine aldım bunu. 5 tane tamamlamak için 20 dolar. Neyse Kanada doları öyle düşünün. 21 ile mi çarpıyorsun? 50, 400 lira mı ediyor? Öyle bir şey. Yani fazla hani ama işte lazım oluyor. Bir de bunlar bana birkaç ay yeter. <laughs> Öyle düşündüm açıkçası. Bir de sularımız lütfen. Bugün videoda gösterdim ya, sulardan aldım. Matematiğim yoktu. Ablamın matematiği varmış. Şükürler olsun, 20 saat mi bir şey ediyormuş dedik. Sen kafayı mı yedin? Çabuk alıyoruz o sulardan. Şimdi şu su içeceğim. Bunları da mutfağa getirdim. Mutfağımın ilk ürünü. Şuram çok acımaya başladı. Balım, ah, sen yaptın bunu. Utan biraz. Utanır mısın? Evet, size veda ediyorum arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Burada marketi tam gezemedim biliyorsunuz. Onun böyle detaylı videosunu çekeceğim. Hani o marketin çünkü yemek reyonu var. Kıyafet reyonu var. Crisps gelmiş, o reyonu var. Makyaj reyonu hiç gidemedim. Şarjım bitmesinin ötesinde zamanımız da çok yoktu zaten. Böyle daha detaylı detaylı da çekeceğim, merak etmeyin. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilir, videoma like atabilirsiniz. Hepinizi çok öptüm. Bay bay. Bu arada yarın da yıllardır görüşemediğim arkadaşımla buluşacağım. Çok heyecanlıyım. Kübra'yla buluşacağım. Bu kanalda belki biliyorsunuzdur. Üniversite zamanından beni takip edenler bilir. Orada çok yakın bir arkadaşım vardı. O Kanada'ya taşındı geçen sene. Beni almaya gelecekler. Heyecanlıyım. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.